Ben Kayra Deprem. Şehit Veli Demiryürek Bilim Sanat Merkezi altıncı sınıf öğrencisiyim. yüzde yüz çevre takımının kaptanıyım. Çevre ve Enerji Teknolojileri yarışması kapsamında toplumda çevre konularında farkındalığı arttırmak amacıyla oluşturduğumuz Çöpçüler Kralı projemizle TEKNOFEST iki bin yirmi ikiye hazırlanıyoruz. Projemizde sunduğumuz çöp kutuları konuşturmak istiyoruz. Gel- geliştireceğimiz cihaz park, bahçe ve bunun gibi alanlardaki çöp kutularına takılacaktır. Bu kutulara çöp atıldığında cihaz devreye girerek sesli teşekkür mesajı iletecektir. Böylelikle çöp kutularına çöp atmayı motive etmeyi amaçlıyoruz. Sistemdeki düzenek ihtiyaç duyduğu enerjiyi güneş panellerinden sağlayacaktır. Gündüz güneş enerjisiyle şarj edilebilir pil sayesinde düzenek geceleri de çalışabilecektir. yüzde yüz çevre sloganımızla TEKNOFEST iki bin yirmi ikide biz de varız.
TEKNOFEST, TEKNOFEST, aklım fikrim TEKNOFEST. TEKNOFEST, TEKNOFEST, sağım solum TEKNOFEST.